Ey maşallah.
Paraya bırakırsan parasını alırız ama. Gelin arkadaş ayağına gel. İleriye doğru. Bunlar çok yaşa Ayhan.
Ön tarafta kalsa ölüyor.
Hadi bakalım. Hop.
Dur tamam dur. Konuşmasını yapıyor.
En büyük zenginliği Dicle Nehrimiz. Dicle Nehri bu bölgenin hayat kaynağı, bu bölgenin bereket kaynağı, bu bölgenin en, en önemli güzelliği. İnşallah bu bölgenin niteliklerini koruyarak, korunması gereken, kurulların bize tavsiye ettiği niteliklerini de koruyarak bu bölgeyi artık Diyarbakır halkının kullanımını açmak istiyoruz. Şu an üzerinde bulunduğumuz bu alan arkadaşlar, 787 dönümlük bu alan Milli Emlak Genel Müdürlüğü tarafından 49 yıllığına irtifak hakkı oluşturulmuş ve bir şirketin elindeydi. Bir şirketin kullanımındaydı bu alan. Bu 787 dönümlük alan, bu göletin de içinde bulunduğu 432 dönümü de şu anda yapay gölet olarak bulunan bu göletle beraber bu alanın kullanım hakkı 49 yıllığına bir şirkete aitti. Biz hem şirketle görüşmeler yaptık, hem Milli Emlak tarafıyla konuştuk. Bu bölgedeki şirketin var olan irtifak hakkını kaldırdı Milli Emlak Genel Müdürlüğü ve biz bu bölgeyi millet bahçesi yapmak üzere Büyükşehir Belediyesi'ne tahsisini de sağladık. Şimdi bu bölgede arkadaşlar özellikle bu yapay göleti de kullanarak burada çeşitli su sporları aktiviteleri yapılabilecek bir hale getirip etrafında piknik alanları, sadece ahşaptan ve taştan insanlara gölgeliklerimizi oluşturduğumuz çok güzel bir alana dönüştürmek istiyoruz. Şu anda projelerimiz son aşamaya geldi. İnşallah kurul kararları, İmarla ilgili mevzuat kısıtlarımız kalktıktan sonra bu bölgeyi inşallah Diyarbakır halkıyla buluşturmuş olacağız. Bugün Tarım ve Orman Bakanlığımızın Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün sağlamış olduğu balıkları da göletimize bıraktık. Çok teşekkür ediyoruz Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. İnşallah şimdi çok sezonu değil, yavru balık sezonu değil. İnşallah yaza daha büyük 1 milyonun üzerinde yavruyu inşallah bu gölete bırakacağız. Buraya pikniğe gelen insanlar oltasıyla balık tutma şansını da yakalamış olacaklar. Öyle de bir balık tutma aktivitesinin de yapıldığı bir gölet olsun arzusundayız. En son halkadaki arkadaşımıza kadar çok teşekkür ediyorum. Proje firmamız var, hocamız var. Mehmet hocamız var. O da bölgenin projelerini gerçekleştiriyor. Hocamıza da çok teşekkür ediyorum.